Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
5 Eylül 2025 Cuma, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Türkiye'de evi olanlar dikkat, önümüzdeki yıldan itibaren daha fazla emlak vergisi ödeyeceksiniz. Sebebi rayiç bedellerin birçok bölgede 10-15 kat artması. Daha doğrusu bedellerin gerçek rakamlara yaklaşması. Türkiye'de mesela Şişli'de 1000 metrekare rayiç bedel 46 bin liraydı. Gerçek dışıydı. Bu 420 bin liraya yükseldi. Emlak vergisi arsa birim değeriyle bina metrekare maliyetine göre hesaplanıyor. Mahkemeye verebilirsiniz, itiraz edebilirsiniz ama kabul olur mu bilemeyiz. 2025 için değerli konut vergisi sınırı da 15 milyon 709 bin oldu. Yani emlakınız bu paranın üstündeyse değerli konut sayılıyor. Daha fazla vergi ödeniyor. Rayiç bu piyasa fiyatı anlamına geliyor. Yandaki dairelerin fiyatına bakarak belirlenen tahmini bir rakam. Mesela rayiç 10 milyonsa siz evi 5 milyona da satsanız vergisini, harçlarını 10 milyondan ödemek zorundasınız. Vergi bölgeye göre değişiyor. 1000 lira ödeyen biri 10 bin lira emlak vergisi ödeyebilir seneye. Böylece tapuda düşük gösterme devri de kapanacak. Tapu harcı da ona göre yüksek çıkacak. Almanya'da öncelik hakkı diye bir şey var. Siz 10 milyonluk bir yeri isterseniz 1 milyona satabilirsiniz. Kimse bir şey demez. Ama belediye, aa ne güzelmiş ya, ucuzmuş, ben burayı alırım, şöyle bir şey yaparım, şu şekilde kullanırım derse devletin öncelik hakkı var. Bu yüzden kimse o işe girmiyor. Türkiye'de rayiç bedel belirleniyor. Onun altında satamıyorsunuz. Bu durumda da birçok kişi fiyatı düşük gösterip az vergi ödüyordu. Şimdi iktidarla muhalefet birbirini suçluyor bu konuda. Topu birbirine atıyor. Ama bence bedellerin gerçek seviyeye çıkması mantıklı. İlk evi olandan sadece hiç alınmazsa iyi olur. İkinci, üçüncü, dördüncüden itibaren kademeli olarak bu vergi arttırılır. Ev alıp kiraya verme döneminin bitmesi lazım. Devlet isterse bunu bitirir. Yani halk feveran ediyor ama 10 tane evin varsa hiçbir şey yapmadan havadan para alıyorsan o zaman bunun vergisini ödemek zorundasın. Öyle düşük göstereyim, az göstereyim olmaması lazım. Almanya'da 2025 bütçesi açıklandı. 502,5 milyar harcama yapılacak. 82 milyar yeni borç alınacak. Ancak silahlanma için alınan borç hariç. Onu da katarsak 140 milyarı bulacak. Hükümet silaha harcadığı parayı sosyal yardımlardan kısmaya çalışıyor. Başbakan Merz Sat.1'da bir programa katıldı. Sosyal yardımdan en az %10 yani 5 milyar tasarruf etmek istiyoruz dedi. Çalışma Bakanı bu fikre saçmalık demişti. Ben de saçmalık demiştim. Başbakan bu ifadeyi kabul etmiyorum dedi. Bakanı da SPD liderine şikayet etti. Öğretmenine de şikayet etseydin. Yani kendisi çalışmalarından çok memnun ama ARD'nin son anketine göre halkın %75'i Friedrich Merz'ten ve hükümetten memnun değil.
Saksonya Anhalt eyaletinde eyalet parlamentosu seçimleri olacak ama son anketlere göre aşırı sağcı AfD'nin oy oranı %39'a çıktı. CDU %27, ikisinin toplamı 70'e yaklaşıyor. Yani inanılmaz bir rakam. Faşistler bu eyalette tek başına iktidara gelebilir. Almanların en büyük endişesi ise hala ekonomi. ARD'nin aynı anketine göre halkın yarısı yaşam standardını koruyamayacağını düşünüyor. 4 Almandan 3'ü de geleceğinden endişeli. NRW'nin Essen şehrinde 17 yaşındaki bir çocuk öğretmenini bıçakladı. Bu kaçıncı öğretmen bıçaklama haberi? Ağır yaralandı öğretmen ve üniversite hastanesinde tedavi altında. Olay bir meslek okulunda gerçekleşti. Kaçan saldırgan bir parkta yakalandı ve vurularak etkisiz hale getirildi. Bireysel bir saldırı olduğu belirtildi. Bild gazetesi saldırgan çocuğun Kosovalı bir öğrenci olduğunu iddia etti. Fransa'da 20 yaşındaki bir genç için fidye istendi. Genç kaçırıldı. 150 jandarmanın katıldığı bir operasyonla kurtarıldı. 7 kişi gözaltında. Operasyonda genç bir evin bodrum katında elleri bağlı şekilde bulundu. Kripto zengini olduğu belirtildi. Avusturya'da enerji devi OMV 2000 kişi işten çıkaracağını açıkladı. Sendikalar sert tepki gösterdi ama kimse ciddiye almıyor. Çünkü sendikaların artık gücü yok. Sadece açıklama yapabiliyorlar. Hollanda'da da 17 yaşındaki öğrenci Lisa bıçaklanarak öldürülmüştü. Dolandırıcılar sahte cenaze haberleri yaymaya başladılar. Yani öldürülen bir çocuk üstünden bile dolandırıcılık yapmaya, para kazanmaya çalışıyorlar. Ayıptır, günahtır, ailesini hiç düşünmüyorlar. İngiltere'de Başbakan Yardımcısı Rayner vergi skandalı sonrasında istifa etti. Ev alımında eksik vergi ödemiş. Yani damga vergisini eksik ödemiş ve 50 bine yakın tasarruf ettim diyor ama vergi kaçırmış. Hata yaptım, özür dilerim dedi. Muhasebecisi öyle yapmış, bu da anlamamış, itiraz etmemiş. Beyanı bu. Yoksa başbakan yardımcısının hani 50 bin için böyle bir şey yapacağını ben de düşünmüyorum. İstifa etmiş, saygı duymak lazım. Bizim hiç mi hiç alışkın olmadığımız bir hareket. Eskiden Almanya'da böyle bir şey olunca istifa olurdu. Artık Almanya'da da olmuyor. İngiltere'de bir de 49 yaşındaki bir doktor kendi bacaklarını kestirdi. Niye? Sigortadan para almak için. Yani gerçekten de 500 bine yakın tazminat almış. Bacaklarını kuru buzla kendisi dondurmuş. Sigortayı sömüreyim demiş. Kayıtlarda var. Yani olay başka yere kaydı. Tedavi ettiği tüm hastalar inceleniyor. Çünkü bu kafa ilginç. Yani 500 bin için insan bacaklarını kestirmez kesinlikle. Bu başka bir seviye. Rusya lideri Putin, Ukrayna'nın Avrupa Birliği üyeliğine karşı değiliz, NATO üyeliğine karşıyız dedi. Yani Ukrayna bağımsız bir ülke.
Nereye üye olup olmayacağını sana mı soracak? Bir de böyle demiyor, cevap vermiyor. Putin ayrıca Zelenski ile görüşmeye hazır olduğunu söyledi ama yine çok kurnaz bir hamle yaptı. Çok kurt bir politikacı. Zelenski'yi Moskova'ya davet etti ve güvenliği garanti dedi. Zelenski tabii ki savaşta olduğu bir ülkeye gitmeyecektir. Tarafsız bir yerde görüşme olmalıydı. Ama şimdi ben davet ettim, o gelmedi diyecek. Gelmeyeceğini bilerek Moskova'yı işaret ediyor. Akıllıca bir hamle. Atatürk ve Lenin. Lenin Sovyetlerin kurucu lideridir. Ekim devriminin önderidir. Bu iki isim Atatürk ve Lenin hiçbir zaman yurt dışına çıkmadılar. Yani ülkelerinin başına geçtikten sonra Atatürk Cumhurbaşkanı olmadan önce çıkmıştı. Askeri ateşi olarak veya tatbikatlara katılmak için Avrupa'da birçok ülkeye gelmişti. Bir seferde Veliaht Vahdettin'in yaveri olarak uzun bir Almanya seyahatine çıkmıştı. Bunlar hariç. Devlet başkanı olduktan sonra asla yurt dışına çıkmadı. Bu şu demek, tüm liderler benimle görüşmek istiyorlarsa Türkiye'ye gelecekler. Beni burada kendi memleketimde ziyaret edecekler ve hepsi geldi. İngiliz kralı da geldi. Hatta meşhur sahne vardır, o rıhtıma çıkarken ayağa kaydı, elini toprağa dayamak zorunda kalıyor. Kral eli toz oluyor. O esnada Atatürk aniden elini uzatıyor. Kral mendiline davranıyor. Önce sileyim diyor. Atatürk de merak etmeyin ekselansları diye cevap veriyor. Vatanımın toprağı temizdir, elinizi kirletmez. Velhasıl kelam Lenin de aynı şeyi düşünüyordu. O da hiç yurt dışına çıkmadı. Bu iki lider o zaman görüşemeyecekti. Aracılar geldiler, dediler ki siz ikiniz gelin Ukrayna'da buluşun. Atatürk Moskova'ya gelmesin, Lenin de Ankara'ya gelmesin. Ortada bir yerde buluşsunlar ama çeşitli nedenlerle o görüşme hiç gerçekleşmedi. Çıkmak istememelerinin bir sebebi de suikast endişesiydi. Şimdi Lenin Moskova'da birkaç sefer yaralandı, suikast uğradı. Atatürk'e de suikast girişimleri oldu defalarca. Sidney Reilly vardır, casusların ası derler. Bu İngiliz istihbaratına çalışıyordu. O Lenin'e bir suikast düzenledi. Yaralandı ama ölmedi. İngiliz arkeologlar üzerinden İran'da kazılar yapılıyordu. Bu petrol aranıyordu aslında ama aynı şey Almanlar da demir yolu döşüyoruz diye Türkiye'de yapmışlardı, o ayrı. Neyse, bu petrol arayanlardan biri Darcy'ydi. İran Şahı ile çok yakın dost olmuştu. Artık sıkıldı, emekli olacağım dedi. Her şeyden vazgeçti. Geri dönüyorum ben. İşte ya yapma etme, kal İran'da dediler. Yok dedi, ben döneceğim. Şah bari para vereyim dedi. Yok, istemedi, almadı. Bunun üstüne dedi Şah sana ve ailene İran'da 60 sene kazı yapma yetkisi. Olur dedi, Darcy aldı. İran'ı terk etti, döndü ülkesine. Tabii tüm dünya o belgenin peşinde. Şah arkeolojik kazı diye veriyor ama bunlar petrol arıyor. Darcy belgeyi kimseye vermiyor. İhanet etmem diyor. Eskiden ben bu işlerin içindeydim, artık değilim.
Velhasıl kelam bir gün bir vapurda artık kameradan bile çıkmıyor, korkuyor çünkü uzun yol, kimseyle konuşmuyor. Beni öldürecekler diyor. Bir papaz görüyor, bu iyi bir adam. Ya dünya işleriyle para pul ilgisi yok. Sohbet, muhabbet sırrını bu papaza açıyor ve belgeyi ona veriyor, ona emanet ediyor. İşte o adam, o belgeyi emanet ettiği papaz aslında papaz da değil, o casusların şahı denilen Lenin'i vurduran ajan Sidney Reilly. Yani şimdi kim bilir ne kadar büyük bir hayal kırıklığı yaşamıştır. Birine güveniyorsun ve her şeyini emanet ediyorsun. Bir bakıyorsun, aa öyle biri değilmiş. Büyük hayal kırıklığı ama kardeşim aynısını sen de İran şahına yaptın. Yani adamı yıllarca dostum diye kandırdın. Evet ama insan kendindeki hataları görmüyor. Başkalarının hatalarına ise böyle büyüteçle bakıyor. İlla ajan olmasına da gerek yok birinin hikayede. Terk edip yüzüstü bırakan bir sevgili, ilk fırsatta sırtından bıçaklayan bir arkadaş. Onlar da olur. Nilay Özer, aşk ateşten uçkuna külün tarihi diyor. Kursağına takıldım hasret, bir ölümlük yel. Gemiler kalafatta, uçaklar kara kutu. Yolsa yol, geldim işte, ellerim hep nar. Zamana dağılan bir şey var sende. Hoşçakalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.